Tam bunlar konuşulurken güzel bir kadına dönelim. Hangisine dönelim acaba? Ona mı dönelim, Aybüke'ye mi dönelim, size mi dönelim? Kaç yaşındasınız?
38 olacağım.
Evet. Bayağı bir olmuş.
Önümüzdeki hafta, evet.
Hakikaten.
<laughs> Oldu.
Allah esirgesin, değil mi? Evet. <laughs> Peki siz oyununuzla geldiniz.
Evet, eksik.
Yanınızdaki yakışıklıyla beraber, Erdem Kaynarca ile beraber eksik oyunu ve olay İstanbul'da geçmiyor sizin oyununuzun konusu.
Hı hı.
Sanki sinematografik bir şey gibi.
Evet, aslında çok güzel de bir sinema filmi olur eksikten. Belki de yaparız yani, bilmiyorum.
Evet, evet.
Evet.
Belli olmaz.
Datça'da hiçliğin ortasında bir çiftlik evi diye başlıyor. Vazgeçmiş bir baba, çabalayan bir oğul ve yorgun bir sevgili. Evet, siz yorgun sevgiliyi mi oynuyorsunuz?
Yorgun sevgili o.
<laughs> Orada sevgili benim.
Yani siz misiniz? Bir kadının yorgun olması garip geldi bana.
Çabalayan oğul.
Genelde adam olur.
Ay olmaz mı? <laughs>
<laughs> Peki, yılın en sıcak günü, hadi vedalaşalım, hadi bak geliyor yangın, ağaçlar gibi yanacağız birazdan. Metin, annesinin bir trafik kazası sonucu komada olduğunu haber vermek için babası Kartal'ın yanına Datça'daki çiftlik evine gelir. Kartal sıcaklardan, Derya telefonun çekmemesinden yakınır. Metin'in ise tek isteği hayatındaki ilişkileri yoluna koymaktır. 24 saat içinde her şey tepetaklak olur. Geçmişten gelen sırlar, aile içi hesaplaşmalar, gidenler, kalanlar ve zaten hep eksik olanlar. Dramatik ama aynı zamanda komik bir aile olma çabası hepimizinki gibi.
Radyo tiyatrosu anlatan Bozkurt Kuruç gibi oldu.
Gibi oldu, evet. <laughs> Ama çok ilginç geldi bana.
Evet, valla Aksel Bonfil yazdı, yönetiyor.
Evet, evet,
Levent Can, Erdem ve ben oynuyoruz.
evet,
Çok güzel yazmış Aksel.
evet.
Yani
Hı.
ilk okuduğumda şey dedim. He ya sonunda, hani sonunda dememin sebebi de maalesef ki çok yetenekli yazarlar olsa da nitelikli eserler az üretiliyor Türkçe ve Türk yazarlar tarafından. Bence iyi bir örnek Aksel'in yazdığı bu eksik metni.
Yani yerli bir metin olması da çok kıymetli tabii ki, evet.
Evet.
Ama şimdi daha çok yerli metin oynanıyor. Gittikçe daha fazla oynanıyor.
Evet evet, doğru, aynen.
Tabii telifler pahalı.
Sen biliyorsun bu konuyu.
Şeyden çok sıkıldım ben. Söyleyeceğim hemen. Yani beni affetsinler. Artık bu iki kişi, bir kadın bir erkek sahneye çıkıp arkaya bir tane perde koyup önüne bir iki tane sandalye atıp kadın erkek ilişkilerinin artık mıncıklanmayan kısmı kalmadı.
Evet. Ama bu söyleniyor, bir klişe haline geldi bu. Ama arkadaşlarımızın
Ama bizimki
Yok, onlarınki
oyununda öyle
öyle bir konusu
farklı,
olmadığı için,
değil.
onlarınki farklı.
öyle olmadığı için.
Ben onları kastetmiyorum zaten.
Evet evet.
Evet, evet.
Şey de çıkmıyor çok.
İlişki komedisi ya da ilişki drama oynuyorlar onlar genelde.
Evet, yani devamlı ilişki ama artık kaç senedir abi yani ilişkinin yaşanmayan hali kalmadı ya.
Evet. İlişki. Evet. Evet, evet.
Şimdi boşanmalar başladı.
Evet, evet, evet.
Bu arada da Levent Can benim öğrencimdir Ali Poyrazoğlu'ndan.
Evet, evet, evet,
Öyle mi?
Evet.
tabii ki.
Aa.
Tabii ki. O seninle büyüdü. Daha doğrusu Ali Poyrazoğlu tiyatrosunda sen orada büyüdün.
Ali Poyrazoğlu tiyatrosu.
Sen de orada büyüdün bir nebze.
Ben de yani
İlk gençliğini, sonraki gençliğini orada geçirdin.
ilk ve evet doğru bir ara verdim, sonra tekrar oraya şey yaptım.
Evet. Evet.
Tiyatro daha çok yapılmalı ama tiyatro yapılmasın diye şeyler elinden geleni yapıyor.
Hı.
Böyle özellikle de belediyeler elinden geleni yapıyor.
Hı hı.
Mesela belediyelerin salonları var değil mi?
Hı hı.
Yani bir de sanata destek olan belediyeler var. Hani onlar sözüm ona sanata destekler. Üstelik de tiyatroda hani sanatın böyle dirsek yemiş tarafı. Abi, tiyatro salonları belediyelerin özel salonlardan daha pahalı.
Evet, çok yükseldi kiraları.
Müthiş. Ya kardeşim sen bunu sübvanse etsene. Çünkü tiyatroda ekmek gibi bir ihtiyaç değil mi size göre? Hani ekmek fabrikanız var, ekmeği sübvanse ediyorsun, tiyatroyu da sübvanse et. Hayır, bir de sadece kira alsa iyi.
Hı hı.
Bir de en önden, senin en pahalı satacağın yerden 60 tane yer istiyor senden. Bir de gelmiyor.
Hı, evet.
Yani çok zorlanıyoruz tabii bu sene.
Evet, evet. Evet.
O yüzden tiyatro önemli yani o konuda belki seni izliyorlardır. Biz sesimizi duyuramıyoruz artık da. <laughs>
Evet ama televizyondan söylenen bir şey zaten işe yaramıyor ama şu işe yarıyor. Mesela bizim programın izleyenleri daha çok tiyatro oyunlarını ağırladığımız için
Sen benim oyunumun şeyine niye gelmedin premierine?
galiba başka bir oyunda olduğum için gelmedim.
Nasıl başka bir oyundaydın?
Yani senin oynadığı benim oyunum da var.
Senin mi oyunun? Ha, devam ediyor mu şey Richard?
Ya, Richard devam ediyor.
İyi.
Ondan sonra Kabare'nin oyunları var filan.
İyi bakalım.
Yani o yüzden gelmemiştim. Yoksa niye gelmeyeceğim? Çok merak ediyordum.
Çok güzel bir oyun yani.
Evet. Şimdi bahsedeceğiz. Peki önce Erdem'le Hande'nin oyununun 18 Kasım'da Baba sahnedesiniz İstanbul'da ve 8 Aralık'ta yine Baba sahnedesiniz.
Hı hı.
Baba sahne çok güzel bir sahne değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel bir tiyatro ve orada herkes çok mutlu oluyor orada oynamaktan.
Biz çok seviyoruz orada
Evet.
Dekor gibi ya.
oynamayı.
Evet, dekor. Hakikaten müthiş bir iş yaptı.
Evet. Çok sıcak, çok güzel bir salon.
Müthiş bir iş yaptı olan. Peki orada fakat oradaki seyirci sayısı 200 civarı mıydı? 300 civarı.
220.
320, evet.
Evet, öyle bir şey.
320 mi?
Hı hı.
350, 20 öyle bir şey.
Evet, öyle bir sayı.
Maalesef.
Yani
Fakat yine de orada böyle bir nerede?
Loca var ya.
Loca var ve tabii ses tiyatrosu büyüklüğünde değil ama
değil.
O da yok.
onu andıran çok değerli, insanı tiyatroda hissettiren bir sahne.
Evet, çok güzel. Ve her zaman seyircisi var Baba sahnenin, evet.
Fakat her zaman var biliyorum. Fakat öyle sahnelerde tabii ki haftanın daha çok günü oynamak gerekiyor. Avrupa şehirlerinde de tiyatrolar 500-550 kişiyi geçmiyor ama haftada 6 gün oynuyorlar.
Tabii.
Ama şöyle bir şey var, artık çok zor dolduruyoruz. Gerçekten maliyetler arttığı için bilet fiyatları çok arttı.
Çok kötü. Evet.
Geçen seneye göre bile çok farklı.
Yükseltilemiyor bilet fiyatları maliyet oranında.
Yani çok istiyoruz tabii ki herkes tiyatroya gelsin, bütün oyunlar izlensin. Çok da oyun var bu sene ama çok zor.
Biz tiyatro olarak şanslı nesiliz. Biz haftada 9 oyun oynuyorduk.
Evet, öyleymiş.
Evet, bir ara Ali Poyrazoğlu'nun, ben geçenlerde eski bir ilan gördüm, gazete ilanı.
8 ya da 9 oyun var.
9.
9 oyun. Çünkü cumartesi ve pazar matine suare, çarşamba da matine suare.
Matine, çarşamba da. Zaten 6 oyun öyle gitti.
Evet. Fakat bu paraların hepsini de Ali aldı değil mi? Size pek...
Hepsi. Biz maaşlıydık.
<laughs> Siz maaşlıydınız.
Maaşlıydık tabii.
Yövmiye almıyordunuz.
Yövmiye değil, maaş alıyorduk biz.
Evet. Evet.
Maaş alıyorduk.
Siz yövmiye mi alıyorsunuz?
Biz yövmiye
Siz
Biz yövmiye
alıyorduk.
yövmiye.
alıyoruz.
Kim bilir o yövmiyeleriniz de neler
Bir
Oo,
nelerdir değil mi?
de Kadar Tiyatro yeni Aksel kurdu.
ev alırlar sezon sonu.
Tamamen kendi yağımızda kavrulduğumuz bir yer.
Evet. Peki yövmiye olarak o kadar şimdi söylesek söylemeyelim, küçümsenecek
İnanmazlar falan.
bu ne lan denilecek rakamlar alıyorsunuzdur ki. Peki bu fedakarlığı yapıyorsunuz. Ne olacak mesela? Mezar taşınıza şey mi yazılacak mesela, çok şöhretliydi fakat tevazuyu elden bırakmadı filan, nedir?
Yazabilir tabii, fena olmaz.
Ne? He? Ya.
<laughs> Vallahi bilmiyorum, bu çok kişisel bir tercih. Yani ben tiyatro sahnesinde olmayı çok seviyorum.
Hmm. Hmm.
Kendim seviyorum öncelikle ve seyirciyle öyle buluşmanın keyfi bambaşka. Onda başka bir yerde tatmin olmuyorum o duyguyla. O yüzden de mutluyum aslında.
Erdem, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz şimdi şeyleriniz oldu, filmleriniz oldu değil mi?
Yani hı hı.
Dizi dünyası konusunda ne düşünüyorsunuz?
Dizi de yani aslında ben tiyatro yaparak başladım oyunculuğa.
Hı.
12 senedir falan yani ODTÜ oyuncularında başladım.
Maşallah.
İşte o gün bugündür galiba hiç durmadan yılda en az 2-3 oyunda ben 30 oyunda falan oynamışım. Ne ara olmuş onu da bilmiyorum.
Hı.
Hani bir kamera önü benim için çok daha yeni bir macera. 5 senedir falan dizilerde oynuyorum.
Hı.
O da çok değerli bir meslek.
Peki bir bara girdiğinizde bile ah bu ne yakışıklılık falan gibi bir şey <laughs> ben hissederim sizinle ilgili. Peki bu dizi sektörü ne diyor bu konuda?
Bence ben onun oradan sıyrılabilmiş biriyim. Yani ben yakışıklı olarak anıldığımı ya da o vasıfla çağrıldığımı düşünmüyorum. Yapabilitemden ötürü ya da yetilerimden çok temiz bir insan.
İyi kalpli diye çağırıyorlar. Bu oğlan çok
<laughs>
<laughs>
var ya,
Yetenekli.
O çocuk titiz gelsin falan diyor.
yani ay canım benim yersin. <laughs>
Gerçekten
Peki biz dizi sektöründe ama daha önce model yarışması kazanmış ve şimdi ah oldu sonunda başardı dediğimiz oyunculara daha çok para ödüyoruz.
Bir de müthiş oyuncu diyoruz.
Evet, <laughs> müthiş oyuncu. Yani model yarışması kazanmış, çalıştırmışlar, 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 çalıştırmışlar ve sonra bütün bir ülke olarak başardı diyoruz, başardı, işte ağladı, ağladı, sert baktı filan, böyle alkışlıyoruz filan böyle,
evet. Olması gerekeni yaptığı için alkışlamaya başlıyoruz kendisini.
<laughs> Şeyi düşünsene, aşçı yapıyorsun adamı, yemek yapmayı bilmiyor ama sonunda yaka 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 yaka.
değil mi? Evet, bilmiyorum. Sonunda yaptı diyoruz,
Pilavın
Valla ben çok
sonunda.
altını tutturdu be.
mutluyum o yüzden Erdem'le oynadığım için.
Ha? Sizin sandalyeniz kendi kendine aşağı iniyor olabilir mi?
<laughs> Bizim bir de olabilir mi?
O genelde oraya koydukları bir sandalye var, o bozuk oluyor.
Aşağıda mı yine?
Yani konuk gittikçe gözümüzde küçülüyor yani.
Küçüldü.
Öyle.
ŞÖYLE BİRAZ ben dik durayım o zaman.
Tuzak olduk.
Hayır, o yerin dibine girdi utancından.
Evet. <laughs> Peki, evet. Peki ama siz hakikaten çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Var. Böyle mesela pis sakal bilmem ne saç maç falan filan ama evet.
Yani
Peki
Bunu bir tıraş et bir şeye benzemez mi? <laughs>
Levent Can, sizin oyundaki Levent Can çirkindir. O çocukluğunda, gençliğinde de çirkindi.
Ama bir karizması
Ama şimdi
onun gibi.
bak bak
yani
Ama yaş
bak.
karakter rolü oynadığı için sorun yok.
aldıkça
Ha?
Okan şu laf var ya, çok karizmatiksiniz.
Çok karizmatik.
Bu çirkinsiniz ama diyemiyorum demenin bir yolu.
Çirkinsiniz. Evet, evet, kesinlikle.
<laughs> Karizmatik çocuk Levent.
Peki, bu ne zaman başladı oyun? Biz şimdi yeni bu ayki şeyleri anons ettik.
bu ikinci sezonumuz aslında. Yani geçen sezon başladık ama
Çok özür dilerim sizi çağırmadığım için.
Benim için ilk sezon.
Erdem, evet.
Ben sonradan dahil oldum
O yüzden
O roldeki
oyuna.
doğru zaman.
çocuk ne oldu? Onun rolünü oynayan çocuk. Kavga ettiniz, gitti.
Yok, öyle kendi öyle tercih etti diyeyim.
Ne oldu? Kendisi öyle tercih etti.
Hı hı.
Belki bir dizi yakalamıştır bir yerden.
Ama
Bana bu kadar yövmiye yeter dedi.
Yeter dedi.
İnşallah.
<laughs> Ben çok,
Ben dünyalığımı yaptım dedi.
çok kazandım dedi.
İşte evini falan aldı.
Ha?
Neyse, aslında doğru zamanda geldik. Erdem'le geldik. İyi ki de öyle oldu.
Bu arada Erdem sen kaç yaşında başladın? 30 oyun nasıl oynadın arada ya?
Ben 32 yaşındayım abi.
Ama o yılda
2 yaşında mı başladın?
32 yaşındayım
3 oyun.
Ne diyorsun be?
abi.
Oğlum benim tam yarımsın sen.
O ne abi?
Ben 17 yaşından
O.
Ben 30 oyunda oynamadım.
beri tiyatro yapıyorum.
Benim yarım kadar adam 30 oyunda oynamış.
O 17 yaşından beri sahneye çıkıyorum.
Ha o zaman tamam 17 yaşındaysa tamam 15 senede 30 olur.
Ha?
Yani evet. <laughs>
Çok acayip. Hande, sen 85 doğumlusun.
Hı hı.
Kaç yaşında olmuş oldun şimdi yine?
38.
38 oluyorum bu ay.
38 oldun. Bu ay 38 oluyorsun. Sonra 40 olacaksın.
Evet.
40 olduğun zaman artık <laughs> böyle ne olmuş olacaksın? Olgun kadın mı olmuş olacaksın? Çok güzelsin zaten.
Çok teşekkür ederim.
Daha da mı güzel olmuş olacaksın? Nasıl görüyorsun kendini şimdiden?
Bilmem yani bu 30'dan 35'ten sonrasını çok sevdim ben. Muhtemelen 40'ı
Ne oldu 35'ten sonra?
yani daha biraz da artık her şeyin farkına varmak.
Tabii bir kadının zaten en güzel yaşı 38 ile 40 arasındaki 20 senedir.
<laughs> Kendini daha çok keşfetmek. Ya muhtemelen 40'ta daha da mutlu olacağım gibi geliyor.
Peki. Utku, sen Hande senin şovuna gelseydi ve eline mikrofonu alsaydı ve deseydi ki işte 38 oldum ama 40 olacağım ve ne değişecek dendiğinde de daha çok <laughs> farkına varacağım her şeyin deseydi, sen ne derdin ona? Lütfen televizyon şartları içerisinde.
Tabii tabii. <laughs> Nelerin farkına varmadığına bir girmemiz gerekirdi yani.
<laughs> Ne derdin?
Nelerin farkına varmadığını, evet.
Ona burada giremeyiz. <laughs>
Tabii tabii aynen.
Evet, peki. Sonra röportajlarım var. Şimdi diyorsun ki mesela işte bu büyük gazete röportajlarında böyle bir aşkla ilgili hemen bir aşk, bunu merak ediliyor bu demek ki.
Ne demişim acaba? Çok ediliyor maalesef.
Şöyle diyorsun, bundan 10 yıl önce konuşsak, yani sen 28 iken, aşk hayatımın Aşk hayatımın olmazsa olmazı diyebilirdim. Ama şimdi öyle hissetmiyorum. Aşktan daha önemlisi hayat arkadaşını bulabilmek.
Soru neymiş?
Soruyu yazmamışlar, senin yanıtını.
İşte soru neymiş acaba?
Bu eskiden bana ben gelen konuklarla kafa bulayım diye en salak ifadeler yazılıyordu. Şimdi bunları arkadaşlarım en efendileri yazıyorlar.
Benimki oydu yani.
Ne de olsa bir haber kanalında böyle sanatla ilgili falan bir talk show olduğu için. Yani ama mesela bir salaklık yok. Aşktan daha önemlisi hayat arkadaşını bulabilmek.
Ya o kadar çok bu aşk mevzusu soruluyor ki her röportajda.
Soruluyor, evet.
Artık gerçekten çok sıkıldım. Hiç de konuşmak istemediğim bir...
Hayatınızda aşk var mı diye oradan başla.
Yani ben ilgilenmiyorum bu kadar aşk meselesiyle.
Hayatınızda aşk var mı?
O yüzden her seferinde
Hı.
Aşk varsa evlilik ne zaman?
buna cevap vermek çok sıkıcı bir...
Evliysen çocuk ne zaman?
Şimdi evli misiniz? Değilsiniz.
Hayır, bekarım.
Bekarsınız şu anda ama
Yalnızım. Uzun süredir. <laughs>
Bayağı, bayağı anons oldu.
sevgiliniz var ise de o zaman ne deniyor? Yani evli misiniz? Hayır ama sevgilim var mı deniliyor?
Bilmem ne deniyor. Ben
Öyle ilişkideyim.
İlişkideyim.
ilişkim var.
İlişkilendim. Evet.
Sevgilim var.
İlişkilendim mi deniliyor?
Yok yani denenebilirdi yani zorlansa.
İlişkilendim mi?
Denilebilir ha.
Ha, yeni bir terim mi dedim
Takılıyorum deniyor.
Hayır canım.
ama yok değil mi öyle bir şey?
Seviyeli bir ilişkim var deniyor.
Takılıyorum mu?
Evet.
Seviyeli bir
Takılıyorum var.
Hayır, sevgiliye denmiyor.
ilişkim var.
Takılıyorum ha.
Takılmak var ya.
Al işte geldi.
Fluid var, akışına bırakıyorum
Takılıyorum geldi.
Evet.
kendimi.
Flört.
Evet.
Aa, siz var.
Tampon sevgili falan var mesela.
Ne?
Tampon sevgili var.
Öyle şeyler.
Nasıl?
Gerçi kendinizi kaptırmamak için birine, aşık olmamak için bir de tampon sevgili yapıyorlar şimdi.
O neymiş?
Ha çünkü ben evet
Gerçekten mi?
Tabii.
şey yapayım. Ya aşkta çok kırılıyorum, çok dağılıyorum.
Hali hazırdaki ilişki... Ama bu aşkta kırılıyorum derken kasıt şey değil.
Bu gerçek mi? Senin gösterinden bir an mı?
Kıbrıs'taki yeşil at gibi.
Evet.
Hayır hayır, bu böyle böyle tabirler çıkıyor bana. Mesela ben de diyorum ki tampon sevgili konuşuyorlar şimdi. Konuşacağız herhalde bunu falan gibi oluyor.
Ben şeyi seviyorum ya, ilişki durumu karışık var ya.
Evet, bu karışıktan daha beter bir şey. Şöyle çünkü sizin bir sevgiliniz var, onu seviyorsunuz.
Çok sıkıntılı değil mi?
Fakat çok aşık olmak istemediğiniz için bir de tampon sevgili yapıyorsunuz. Koruma olarak.
Her hafta
Ha,
Bu ikinci
terapiye çocuklar.
Bu ne
sevgiliniz tampon yani.
Öbürünü
Tabii.
korkmaktır ya.
de hiç sevmiyor musun? Ne yap? Tampona ne yapıyorsun?
Öbürü sizin aşık olabileceğinizi düşündüğünüz fakat
Tampon seni seviyor.
Takılıyor işte.
dur bu iyi, bu iyi.
Ben tampon kullanmıyorum.
Devam, devam.
evet.
Evet.
Hande Hanım'ın söylediği gibi işte şey, o sırada aşk düşünmüyorsunuz atıyorum mesela şu anda.
Ben tampon kullanmıyorum.
İyisiniz, memnunsunuz. Aa, işte biri var, aşık olacak gibisiniz. Onunla da bir ilişkiye girmiş bulundunuz. O zaman diyorsunuz ben bir önlem alayım da
Ha.
Ay yok, bende hiçbiri yok.
arada biri beni falan. Hayır, sizden yola çıkmış olmasın.
Evet. Peki.
Ya bunlar böyle hepsi fingir demek için bahaneler uydurmuş, uydurma bahaneler bunlar. Ben bir tane yetmiyor, bir tane daha istiyorum.
Özetle her şeyi.
Ama bir yaşlı lafı gibi geldi bana bu. Yani bunlar hep aranızda a a a falan diye. <laughs> Peki ondan sonra diyorsun ki Hande, yine bu başka, bu yakın tarihte bunu şimdi Kasım'ın 2'sinde söylemişsin bunu. Demişsin ki hayat hepimizi güçlü olmaya zorluyor. Kendi ayaklarım üzerinde durmaktan başka seçeneğim yok. Elimden geleni yapıyorum. Evet, zorlanıyorum tabii ki. Pes etme noktasına geliyorum ama öyle bir lüksüm yok.
Bu 38 yaşında bir kadının sözleri.
Evet.
Halbuki 10 yıl önce söylemişsiniz bunu.
38 yaşında bekar, ilişkisi olmayan bir kadının sözleri.
<laughs>
Öyle mi?
Evet ama öyle.
Hayat arkadaşı olmayan.
Öyle mi hakikaten? Peki sonra diyorsun ki ben her zaman yine aynı röportajdan her zaman doğal olmaktan, doğal olarak yaş almaktan yana oldum. Herhangi bir estetiğe de bu ihtiyaç...
Soru oydu ama estetiğiniz var mı? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili diye.
Estetiğin. Var mı estetiğiniz?
Hayır, hiç yok.
Hiç ben bakıyorum böyle kaz ayağı falan yok. Peki var gülünce var.
Var. <laughs>
Peki alnınızın böyle açık olması, orada da şey yok, botoks yok. Hiçbir şey mi yok?
Hiçbir şey yok.
Dişinize de mi bir şey yaptırmadınız?
Hayır.
Fırçalıyor.
Bu kaşlarınızı da aldırmıyor musunuz hiç?
Aldırmıyorum, saçımı da boyamıyorum.
Ha.
Tırnaklarını da kendi kesiyor.
Tırnaklarımı da kendi kesiyor.
Gerçekten.
Zaman zaman kilo alıp zaman zaman veriyorum. Bu çok değerli bir açıklama olmuş.
Ben durup dururken böyle bir açıklama yapmadım.
Ya böyle bir şey.
Bu ne?
Tabii ki soruyorlar.
<laughs> Soru ne acaba?
Soru ne?
<laughs>
Ya sen de biliyorsun, sana bir soru soruyorlar.
O kadar delirmedim kendi kendime böyle açıklamalar yapacak kadar.
Sonra sen durup dururken onu beyan etmişsin gibi oluyor ya.
Bunu...
Halbuki bir soru soruyorlar sana.
<laughs> Evet zaten komiklik burada oluyor.
Çok saçma.
Evet. Teoman'ın açıklamasını ben çok seviyorum. Daha bugün okudum röportajını. Teoman'ı çok yakından takip ediyorum. Kendi evimde seksi tercih ediyorum.
Peki bunun sorusu ne olabilir?
Bunu başlık yapmışlar.
Deplasman yapıyor musunuz? Yani sorusu ne?
Ama çok uzun anlatıyor. Çok uzun anlatıyor. Eskiden diyor evim dışında da seviştiğim oluyordu diyor. Şimdi diyor evde tercih ediyorum diyor.
Yaşlandı, evden çıkamıyor.
Bunun nedeni olarak da diyor ki eşyaları tanıyorum.
Hayır, yaşlandı çıkamıyor, evden çıkamıyor artık.
Çok iyi.
Hayır, bunun sorusu ne olabilir insana?
Ne olabilir bunu sorusu? Ya bu kızınkini hakikaten saçma sapan. Ya zaman zaman kilo alıp zaman zaman veriyorum.
Sağda solda sevişiyor musunuz diye mi sordular adama?
Hakikaten çok bahtsız bir açıklama olur. Tek başına.
Peki bunun sorusu ne?
Yani hiçbir fikrim yok, ben
Ha?
Yani hiç kilo alıp veriyor
hatırlamıyorum.
Ama çok
musunuz?
Hayır, kiloyla ilgili bir soru.
üstüne gidiyorlar kadınların çünkü yine kilo almışsınız bir derdiniz mi var? Kilo verdiniz bir derdiniz mi var? Öyle
Evet.
Hasta mısın falan.
bir şey kesin.
Bir şeydir hiç, ben hiç
Evet.
Ya da
hatırlamıyorum.
Saçma sapan.
almıyorsunuz diye size sorulmuştur da yok canım ben de alıyorum gibi bir şey belki de. Bir tevazu cevabı gibi.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Aslında bu o kadar yıkıcı bir şey ki, yaklaşım ki ben bunu sürekli yapıyorum. Farkında değil ve çok ayıp bir şey. Ben ne oldu? Ha? İğne ipliğe dönmüşsün. Ne oldu? Kilo almışsın, kilo vermişsin. Karşı taraf böyle bir yani selamun aleyküm diyecek ya. Ana falan oluyor
Ya
Evet.
böyle. Hay öyle mi?
bu ama
Yani.
Hiç olmaması gereken.
özellikle kadınlar, yani kamera önünde olan kadınlar, kadın oyuncular, sen de yaşıyorsun mutlaka bilmiyorum.
Evet.
İnanılmaz bir baskı var üstümüzde yani asla kilo alamayız. Hep çok zayıf olmalıyız.
Toplum baskı yapıyor.
Ha evet, röportajını devam ettiriyor şu anda.
Yo, sadece toplum değil, sektör yapıyor.
Öyle demiş burada da. Evet. Kilo kilo olunca kadın oyuncu olarak baskı şey yapıyorsun.
Evet.
Evet. Evet.
Sektör
Siyasete girmişsin bayağı.
daha da girerdim de şu an
Evet. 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 Peki.
Kilolu karakter oynarsın.
Evet.
<laughs> gerekirse oynarım.
Hı.
Almaz mısın mesela bir rol için?
Alırım.
Ha?
Ha.
Tabii ki alırım. Benim hiç umurumda olmaz öyle şeyler.
Peki.
<laughs>